Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, kalıplara devam ediyoruz Arapça. Lem ba'du kalıbı. Tabi araya fiil giriyor. Henüz olmadı, henüz gelmedi gibi olumsuzluk anlatıyor. Henüz manasıyla beraber. Yani bunun yerine lemma muzari fiilin başında olsa o da aynı manayı veriyor. Ancak günümüzde lemmadan ziyade lem ba'du ile beraber kullanılarak o mana elde ediliyor. Hisabuke, senin hesabın, lem yahin ba'du. Evet, henüz vakti gelmedi. Senin hesap vaktin henüz gelmedi. Bu hane yahinu bir şeyin vaktinin gelmesini anlatıyor. Hinun mesela hin vakit manasındadır. Evet, burada lem ile beraber ortadaki y'de düşmüş. Hisabuke lem yahin ba'd. Senin hesap vaktin henüz gelmedi. Devruke lem yahin ba'd. Senin sıran henüz gelmedi. Devruke. Devruke devir, senin devrin, senin sıran henüz gelmedi. Mesela burada bunu farklı isimler için kullanabiliriz. Mesela hasaduhu, onun hasadı henüz gelmedi. Hasat vakti yani. Eşşemsu lem tuşrik ba'd. Güneş henüz doğmadı. Eşşemsu lem tuşrik ba'd. Eşşemsu lem mesela batma içinse lem tegrib kullanabiliriz. Eşşemsu lem tuşrik ba'd. Güneş henüz doğmadı. Peki el adlu lem yenteşir ba'd. Adalet henüz yaygınlaşmadı. Bu yenteşir yayılmak, yaygınlaşmak. Burada lem ye'umme mesela onu da kullanabiliriz. Lem ye'umme. Adalet henüz umumi olmadı. Yani yaygınlaşmadı. Burada el adlu mesela el adaletu dersek fiilimiz müennes olur. Aynı manada. Peki el kıstu o da aynı. El kıstu o da adalet demek. En-nasu lem yetmeinne ba'd. İnsanlar henüz tatmin olmadı. Sükunete ermedi. Huzur bulmadı. Değil mi? En-nasu lem yetmeinne ba'd. Ahvaluna lem tetehassen ba'd. Durumumuz henüz iyileşmedi. İyi olmadı. Bu tetehassen hastanın iyileşmesi için de kullanılıyor. Ahvaluna hallerimiz, durumlarımız yani. Lem tetehassen ba'd. Henüz iyi olmadı. Mahmud lem yeteharrac minel camiati ba'd. Mahmud henüz üniversiteden mezun olmadı.
Bakın ba'du kelimesini en sona yazıyoruz. Lem yeteharreç mezun olmadı. Minel camiati ba'd. Evet, üniversiteden mezun olmadı. Minel külliyeti fakülteden mezun olmadı. Minel kısmı bölümden mezun olmadı. Lem yeteharreç. Minel thaneviye liseden mezun olmadı. Minel ma'hed enstitüden, yüksek okuldan mezun olmadı gibi manalarla söyleyebiliriz. En netaicu lem tu'len ba'd. Sonuçlar henüz açıklanmadı. En netaic sonuçlar lem tu'len ba'd. Henüz ilan edilmedi. Evet, buradaki tu'len ilan edilmek, açıklanmak manasında. Et-tairatu lem takla' ba'd. Uçak henüz kalkmadı. Et-tairatu lem takla' ba'du. Henüz takla kalkmayı anlatıyor. Peki et-tıflu lem yestaykiz ba'du. Çocuk henüz uyanmadı. Lem yestaykiz. Evet, lem yestaykiz uyanmadı. Ba'du henüz uyanmadı. El mübaratu yani maç lem tebde ba'd. Henüz başlamadı. El filmu lem yebde ba'd. Evet, film henüz başlamadı. El halkatu bölüm veya el müselsel dizi lem yebde ba'd diyebiliriz. Peki el metceru leyse meftuhan ba'du. Mağaza henüz açılmadı. Burada leyse'yi de bakın lem gibi kullanabiliyoruz. Leyse meftuhan. Mağaza henüz açık değil. Yani mağaza henüz açılmadı şeklinde leyse'yi de kullanabiliriz. Dedik peki. Et-ta'amu lem yendaç ba'd. Yemek henüz pişmedi. Burada yendaç bakın pişmedi. Bunun yerine mesela yetbuh olabilir mi? O da olabilirdi. Yetbuh pişmek. Başka manalar da var. Taha yethu o da pişmeyi anlatıyor. Peki şöyle geldik. El veziru vezir. Vezir bakan değil mi? El veziru lem yetehaddes ba'd. Bakan henüz konuşmadı. Lem yetekellem ba'd. Evet, öyle de diyebiliriz. Henüz konuşmadı. Peki tefevvehe yetefevvehu vardı. Lem yetefevveh onu da diyebiliriz. El veziru lem yetehaddes ba'du. Henüz daha konuşmadı. El es'aru lem tenhafid ba'du. Evet, fiyatlar henüz düşmedi. El es'aru lem tenhafid. Tenhafid düşmek fiyatlar için kullanılıyor. Lem tenhafid ba'du. Fiyatlar henüz düşmedi.
Evet, burada ise er-racul adam lem yara seyyaretehu ba'd. Adam henüz arabasını görmedi. Er-racul lem yara seyyaretehu ba'd. Er-racul lem yara mesela ne diyebiliriz? İbnehu, oğlunu henüz görmedi. Öyle cümlelerde kullanabiliriz. Peki el meridu lem yeftah ayneyhi ba'd. Hasta henüz gözlerini açmadı. El meridu lem yeftah ayneyhi ba'du. Hasta henüz gözlerini açmadı. Eşşahnetu lem tasıl ba'd. Kargo henüz gelmedi. Eşşahne. Eşşahne kargo için kullanılıyor. Eşşahnetu lem tasıl. Lem tasıl ulaşmadı. Yani gelmedi. Lem te'ti, lem teci bunlar da kullanılabilir. Peki sadiki lem yettasıl bi ba'd. Arkadaşım henüz beni aramadı. Sadiki lem yettasıl bi ba'd. Arkadaşım henüz beni aramadı. Sadiki. Peki cari komşum lem tuhenni bi'idi ba'd. Komşum henüz bayramımı tebrik etmedi. Lem tuhenni tebrik etmedi. Bi'idi bayramımı ba'd. Henüz tebrik etmedi. Peki el validu lem ye'ti ilel beyti ba'd. Baba henüz eve gelmedi. Evet. Ba'd diye kalın söylüyoruz. Ba'd olacak. Yani ba'du. Baba henüz eve gelmedi. Lem ye'ti. Lem ye'ti. Peki. Ene lem eteallem el-lugatel arabiyyete ba'd. Ben henüz Arapçayı öğrenmedim. Burada öğrenemedim, hani öğrenemedimle öğrenmedim burada hemen hemen aynı manaya geliyor. Ene lem eteallem el-lugatel arabiyyete ba'd. Mesela lugatel arabiyete kamilen, yani tam olarak öğrenemedim de diyebiliriz. Peki et-tilmizu lem yueddi. Evet, buradaki ya olmayacak. Yani şöyle lem yueddi. Evet, öğrenci vacibehu, ödevini henüz yapmadı. Et-tilmizu lem yueddi vacibehu ba'd. Burada vacibehul menzili, mesela ev ödevini henüz yapmadı da diyebiliriz. Peki eşşâyu lem yagli ba'd. Çay henüz kaynamadı. Aslında çayın suyu henüz kaynamadı ama kullanım çokluğundan nasıl diyoruz? Çay henüz kaynamadı diyoruz. Eşşâyu lem yagli. Lem yagli ba'd. Peki lem akra hâzel kitâbe ba'd. Bu kitabı henüz okumadım. Lem akra hâzel kitâbe ba'd.
Lem net'ab fi amelina ba'd. Henüz işimizde yorulmadık. Evet, burada biz yorulmadık. Lem net'ab fi amelina. İşimizde yorulmadık. Lem yugadir eşşerikete ba'd. Henüz şirketten ayrılmadı. Lem yugadir eşşerikete ba'd. Henüz şirketten ayrılmadı dedik ve burada kaldık. Gelecek bölümde başka bir kalıpla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.